Adı Kurtyele. 2010 yılının 56. tayı. Doğum tarihi 21 Mart 2010. Babası Caş, annesi 60. Seyyare. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152, göğüs çevresi 177, incik çevresi ise 19,5 santimetredir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Seyranhan, Ayela, Berekethan, Dumanlı'yla anadan, Kafkaslı, Uçan Bey, Bozyiğit, Zigana, Fermande, Pers kuryesiyle babadan kardeştir.